Değerli izleyenler, beş Şubat İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. Bir numaralı Hoeon Yusuf Bulut idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta dört, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. iki numaralı Run for a Cell Murat Durmuş idaresinde otuz bir Ocak'ta çalıştı. Binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı. iki numaralı Run for a Cell. üç numaralı Ege Halikarnas dıştaki safkan King Ustaysa içte. Ferdi Kabadayı idaresinde otuz bir Ocak'ta çalışan Ege Halikarnas'ın bini bir sıfır dört buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. dört numaralı Bismilli Keje Nasuh Aktaş idaresinde iki Şubat'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. beş numaralı Kızım Selin görüntüdeki safkan Erhan Aktuğ idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu beş numaralı Kızım Selin'in. altı numaralı Ani Paradise Emrah Ayhan idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. Bu çalışmada altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Euros Murat Baydan idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Angelina Orhan Bozyel idaresinde otuz bir Ocak'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi beş oldu Angelina'nın. dört numaralı Dibas'ın Müslüm Baydan idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk altı buçuk, dört yüz otuz bir nokta iki oldu. yedi numaralı Mihruba Bursa'da hazırlandı. Bilal Karadeniz idaresinde üç Şubat'ta çalışan safkanın altı yüz kırk altı, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Prenses Songül Müslüm Baydan idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk beş buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta üç oldu Prenses Songül'ün. dokuz numaralı Sahra'nın Gülü Muhammed Burhan Öncel idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu bu çalışmada Sahra'nın Gülü'nün. on numaralı Soyu Alp Atakan Cem Dağdeviren idaresinde sahaya çıktı. üç Şubat'ta çalışan safkanın altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu.
bir numaralı Ask the Legend Arif Okan Pazar İdaresi'nde bir Şubat'ta çalıştı. bini bir sıfır beş dört yüzü yirmi beş oldu bir numaralı Ask the Legend'ın. iki numaralı Baba Runner Rahmi Can Polat İdaresi'nde çalıştı. üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. üç numaralı Big Sadler Yusuf Bulut İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta dört oldu üç numaralı Big Sadler'ın. bir numaralı Jasmine Nasuh Aktaş İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Minigun Ferdi Kabadayı İdaresi'nde iki Şubat'ta çalıştı. bini bir sıfır üç nokta altı, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu üç numaralı Minigun'ın. dört numaralı Tevazu Mert Uyar İdaresi'nde yirmi dokuz Ocak'ta çalıştı. sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş buçuk oldu dört numaralı Tevazu'nun. altı numaralı Jason Bourne Osman Alkan İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk iki buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu altı numaralı Jason Bourne'un. yedi numaralı Best Friend Erhan Aktuğ İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. bini bir sıfır üç buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu yedi numaralı Best Friend'in. sekiz numaralı Grey Wolf Sefer Soysal İdaresi'nde çalıştı. üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüzü yirmi üç nokta üç oldu. dokuz numaralı Turam Han Hüseyin Şimşek İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta sekiz, dört yüz yirmi altı oldu dokuz numaralı Turam Han'ın. on numaralı Valiant King Gökhan Kalın İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu on numaralı Valiant King'in. Oğlum Mişa Rahmican Polat İdaresi'nde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu bu çalışmada on bir numaralı oğlum Mişa'nın. bir numaralı Adamım Tuncay Altunkılıç İdaresi'nde çalıştı. üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. dört numaralı Başparmak Gökhan Kalın İdaresi'nde bir Şubat'ta çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta üç, bini bir on nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi sekiz buçuk oldu.
beş numaralı Özekan Antalya'da çalıştı. Murat Akalın idaresinde üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın altı yüzü kırk üç nokta bir, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. yedi numaralı Küşi Sinan Akşin idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu yedi numaralı Küşi'nin. dokuz numaralı O bir Reis içteki safkan, Kır Safkan O bir Reis. Murat Ok idaresinde bir Şubat'ta çalışan safkanın bini bir sıfır sekiz nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. Dıştaki safkansa Asilana. on numaralı Yeğenim Toprak Mehmet Gönültaş idaresinde sahaya çıktı. iki Şubat'ta çalışan safkanın sekiz yüz elli altı nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz oldu. bir numaralı Alper abi Bursa'da hazırlandı. Yunus Emre Yüksel idaresinde üç Şubat'ta çalışan safkanın altı yüzü kırk dört nokta iki, dört yüzü ise yirmi dokuz oldu. iki numaralı Altın Şimşek Müslüm Baydan idaresinde otuz bir Ocak'ta çalıştı. bini bir sıfır dokuz, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu iki numaralı Altın Şimşek'in. üç numaralı Boz Arslan Seyhan Demir idaresinde yirmi dokuz Ocak'ta sahaya çıktı. bini bir on iki nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu üç numaralı Boz Arslan'ın. dört numaralı Büyük Tınaz Harun Gürgen idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. İçteki safkan Büyük Tınaz, dıştaysa Çağdaş Alaçat var. Bu çalışmada altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu dört numaralı Büyük Tınaz'ın. beş numaralı Çağdaş Alaçat Abdülkadir Öksüz idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. Çağdaş Alaçat dışta, Büyük Tınaz'ta içteki safkan altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu Çağdaş Alaçat'ın. altı numaralı Halim Ağa Bursa'da çalıştı. Memduh Çardaklı idaresinde üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın sekiz yüz elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Halim Ağa içteki safkan, dıştaysa Tok Ateş var. Memduh Çardaklı idaresinde çalıştı Halim Ağa. sekiz numaralı Nakkaştepe Eray Çizik idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Rüzgar Dahan Hacı Demir idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu.
dokuz numaralı Tok Ateş Bursa'da hazırlandı. Mahmut Bağ idaresinde üç Şubat'ta çalışan safkanın sekiz yüz elli dört nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. Tok Ateş dıştaki safkan, Halim Ağa ise içteki. on bir numarada Yürek Star Antalya'da sentetik pistte hazırlandı. Sadık Altay idaresinde üç Şubat'ta çalışan safkanın altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. on iki numaralı Güzel Muğlalı Harun Gürgen idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi dokuz oldu. bir numaralı Black Phantom Gökhan Erduman idaresinde otuz Ocak'ta çalıştı. bini bir sıfır dört nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu bir numaralı Black Phantom'ın. iki numaralı Nicky Run Kocaeli'de hazırlandı. Galip Kılıç idaresinde üç Şubat'ta çalışan safkanın altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüzü ise yirmi üç oldu. üç numaralı Queen Akarca Harun Gürgen idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk nokta üç, dört yüz yirmi yedi oldu. dört numaralı Basbalya Bursa'da hazırlandı. Aytek Dülger idaresinde sahaya çıkan safkanın bir Şubat'ta yaptığı çalışmada bini bir sıfır beş, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. beş numaralı Keep Your Distance Onur Gökçe idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu beş numaralı Keep Your Distance'ın. altı numaralı Lady Lopez Yusuf Bulut idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. üç numaralı Çilekli Puding Muhammed Burhan Öncel idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz ise yirmi sekiz nokta altı oldu. beş numaralı İnce Su Hanım Mete Göl idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk beş nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. beş numaralı İnce Su Hanım'ın. altı numaralı Camilla Oktay Kızıldaş idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk dört nokta iki, dört yüz yirmi dokuz oldu. altı numaralı Camilla'nın. sekiz numaralı Saf Derun İsmail Kale idaresinde yaptığı sprintle yarışı hazırlandı. üç Şubat'ta çalışan Safkan'ın dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu.
dokuz numaralı Sepya Renk Efekan Elmas idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli dokuz nokta yedi, dört yüz otuz nokta iki oldu. on numaralı Tresor Savaş Erduman idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. on bir numaralı Yalnız Sen üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. İlker Akın idaresinde sahaya çıktı Yalnız Sen. bir numaralı Oğlum Yaman Mehmet Göksu idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. Yaptığı çalışmada bini bir on iki, dört yüz yirmi sekiz oldu. iki numaralı Alaçatı Ağası Gökhan Gökçe idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. üç numaralı Babam Benim Cem Yılmaz idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk üç, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. dört numaralı Lal Çiçeği Hüseyin Topsakal idaresinde çalıştı. üç Şubat'ta sahaya çıkan safkanın altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. beş numaralı Yeksıra Savaş Erduman idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. yedi numaralı Boran Kır Cenk Enes Üstün idaresinde dört Şubat'ta yaptığı Kenter'le koşuya hazırlandı. dokuz numaralı Uçuk Müslüm Baydan idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüz yirmi yedi oldu. on numaralı Gündüz Baba Cuma Akkılıç idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. on iki numaralı Son Eylül Cem Yılmaz idaresinde üç Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Değerli izleyenler, beş Şubat İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.